Koyunlar üçüz doğum yapıyor, kuzular kış güneşinde büyüyor. Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü, Türk tarımına can suyu olmaya devam ediyor. Amasya'daki Gökhöyük Tarım İşletmesi'nde de üçüz doğum bereketi yaşanıyor.
yirmi sekiz Ocak'ta başlayan doğumlarımızda iki bin altmış tane koyunumuz doğum yaptı. dört bin tane kuzumuz var. altı yüz tanesi üç yüz, üç bin tanesi ikiz ve dört yüz tanesi de tekli doğum oldu.
İşletme Müdürü Muhammed Altıparmak, yetiştirdikleri damızlık koyunları Hatay'daki depremzede üreticilere gönderdiklerini belirtti.
Bafra ırkı yüksek döl ve süt verimine sahip bir ırk. Et kalitesi çok iyi. Bir koyun ortalama iki tane kuzu doğuruyor. Yetiştirdiğimiz damızlıklarımızı toklu olana kadar bakımlarını yapıyoruz. Sonrasında yetiştiricilerimizle buluşturuyoruz. Geçtiğimiz yıl Tarım ve Orman Bakanlığımız vasıtasıyla bin dokuz yüz elli tane üstün vasıflı damızlık koyunumuzu depremzede vatandaşlarımızla buluşturduk.
Doğum için bekleyen koyunlarda yeni doğan süt kuzuları da kış güneşinden faydalanıyor. Kuzuların süt saatinde anneleriyle buluşması havadan görüntülendi. Annelerle kuzuları ses ve kokuları sayesinde birbirlerine kavuşuyor. Kuzuların heyecanlı halleri renkli görüntüler oluşturuyor.